Bu yıl Contemporary İstanbul'un tam 18.si açıldı Tersane İstanbul'da. Yine onlarca galeri, pek çok sanatçı burada ve girip baktığımızda hakikaten işler nereye gidiyor, ne oluyor, hayat nereden nereye doğru gelişti, bunu sanat üstünden okumaya gayret edeceğiz bu 5 gün içinde. Ali Gürel'e inanılmaz bir şey bu, 18.sini yapıyoruz. Nedir bu sene, ne var yenilik, ne oldu, ne farklı? Mekan harika yine.
Mekan giderek de iyileşiyor yani inşaat proje ilerledikçe. İşte 26 Eylül'de açılıp 1 Ekim'e kadar giden bir süreç ve gene iki binada bütün Haliç'in kenarında çok güzel bir ortamda böyle güneşli bir İstanbul'u karşılıyoruz sonbahar gününü. 67 galeri, bunların 21 adedi ilk defa geliyor. Bir tanesi de Diyarbakırlı galerimiz.
Harika.
Onunla gurur duyuyoruz. <laughs> 36 yabancı galerimiz var.
Kaç yabancı galerimiz var?
31'de Türk galerimiz var. Şimdi bu galerilerin içinde de yani 22 ülke var toplam, Türkiye'de dahil. Ama gene 6 ülke ilk defa geliyor. 6 ülke galerisi ilk defa geliyor. Bunlar şimdi niye önemli? Bunlar yeni galeriler, yeni ülkeler, hep yeni sanat, farklı sanat, yeni ilişkiler. Dolayısıyla bir fuara çok büyük bir heyecan katıyor.
Bu herhalde benim için yapıldı değil mi? Aklım fikrim sende.
Bu bekleyenler için yapıldı o büyük aşkı.
Biz de hep bekliyoruz zaten, bir türlü gelemedi. 10.25 treni gibi.
İşte sabır.
Peki elimde kaldı güller mi bunlardan?
Hayır, bu Nazım Hikmet'in bir şiiri aslında. Aklım fikrim sende, senin gelişinde, seni ne zaman göreceğimde, seni nasıl göreceğimde, beni görür görmez ne diyeceğimde.
Aslına bakarsanız Contemporary İstanbul'un neredeyse her adımında, her galerisinde çok farklı bir dünyaya geri veriyor insan. Bazen kendi gençliğine dönüyor, bazen hayatın parçalarının iyi bir sanatçı tarafından ne kadar farklı görülebileceğini, aslında bizim de hayatı olduğundan daha farklı şekilde görebileceğimizin en güzel kanıtı oluyorlar. Adı ne bunun? Önce adından başlayalım.
Adı Hepimiz Vampiriz, birimiz hariç.
O sen değilsin değil mi?
Tabii ben değilim, o sen olabilirsin olsa olsa.
Mümkün.
<laughs> Yani başka, evet.
Şuradan dişlerimi.
<laughs> Bu resim aslında yani vampir teması üzerinden hani yeni bir sergi tasarlıyorum. Onun da ilk resmi, serginin de ismi gene bu seriyle aynı olarak Hepimiz Vampiriz, birimiz hariç olacak. Burada vampir temasını ben aslında tek tipleşme, kendine dönüştürme, ancak kendine dönüştürdüğü şeyi kendi dilediği biçimde yaşatma veya yok etme üzerinden.
Modelliğin ilk zamanlarında nasıl fotoğraf daha icat edilmeden önce ressamlara modellik yaparak başlayan bir mesleğin 2023'te tekrar devamını getirmiş oldum. Aslında sanat tarihinin bir yerinde sonsuza kadar yer almış oluyorum. Bu benim için çok onur edici oldu. Çok şaşırtıcı oldu, çok heyecanlı oldu.
100 bine yakın insan Tersane İstanbul'da Contemporary İstanbul'u gezecekler. Modern sanatın zor zamanlarda her zaman hepimize her durumda ilaç gibi geldiğinden asla şüpheniz olmasın. Ne olur siz de gelin, görün. Hem kendinizi daha iyi hissedeceksiniz, hem hayaliniz artacak, hem rahatlayacaksınız, hem de çok güzel bir gün yaşamış olacaksınız. Hem herkese de anlatacak çok şeyiniz olacak. Belki Instagram'a da koyarsınız.